Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşık aşık memlekete kız vermesinler. Aşık aşık memlekete kız vermesinler. Ay ne güzel. İçim açıldı vallahi. Ay Ayfer'ciğim iyi ki yapmışız bu kınayı ya. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum oldu. Ben gelinimi özledim. <laughs> Ay Zeynep'ciğim ben seni çok özledim bir tanem. Gel öpeyim canım. Oh, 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 oh. Aa, sen beni özlemedin mi yoksa? Özledim, özledim. <laughs> Gel bir daha öpüşelim, gel, gel, gel. Oh tatlım benim, bir tanem benim. Oh, hadi gel oynayalım.
Oynayalım.
Tepelere ev kurmasınlar.
Kız Ayfer, ha bu kadar insan seni bekliyor. Bir damla da gelmeyi mi? Ağladı.
Niye ağlayayım kız?
Uy, gelinsin de adettendir.
Vallahi kusura bakma Yadigar. Benim hayatımın en mutlu günü. Ağlayamam.
Anne, ama bir damla akıtman lazım.
Ağlamayayım ya, Allah Allah. Keyfimin kahyası mısınız?
Ya Mami ya, bir damla gözyaşı akıtaydın bari.
Ayfer teyze, en azından 50 güne karşı bir damla akıtıvermen lazım. Hadi.
Bana kız elden günden.
Ayfer, bir zorlayıver anam kendine.
Hadi Ayfer teyze, hadi.
Gayret, gayret.
Hadi, hadi.
Hadi, hadi anne.
Tamam, durun. Olmuyor kız.
Ay.
Vallahi olmuyor. Çok mutluyum, kusura bakma.
Hiç olmuyor Ayfer. O zaman sevinçten ağla. Hadi.
Ha, o olur bak.
Olur, hadi.
Hadi annem konsantre ol. Hadi.
Ağladı, ağladı.
Ağladı.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim.
Haydar abi niye ağlıyorsun?
Bu türkü hep dokunmuştur bana be Fatih'im. Ama bakma sen. Hem ağlar hem giderim ben.
Dur oğlum, çekmesene elini. Bir düzgünce sarayım.
İşte Fatih. Bu kadar da duygusalımdır. Bu türkü ne zaman çalsa hemen gözlerim dolar benim.
Bak kıyamam. Ben de Türkan'ı getiremedik diye ağlıyorsun sandım.
Türkan, kızım, öksüzüm benim.
Oğlum ne yapıyorsun? Ağzını açar açmaz al al adam ya. Enişte bir kere de yüzümüzü güldür ya.
Ne dedim ya?
Ellemeyin ağlasın. Kız babası olmak böyle bir şey işte.
Canım efendim, kızı evlenmiyor ki. Kendisi evleniyor Haydar Bey'in.
Haklısınız. Bugün en mutlu günlerimden biri benim için.
Öyle tabii. İnşallah en yakın zamanda kızınızın da mürüvvetini görürsünüz Haydar Bey abi. Ya ben kötülük olsun diye demedim ki. O da hayırlı bir sonuç olarak.
Anam, senin kızın dururken sen kendin ikinciye mi giriştin? O kız tazecik beklerken, hem de öksüzken.
Ya sen niye konuşuyorsun ki boş boş ya? Bir sus Allah aşkına ya.
Mustafa bir sus. Teyzeciğim sen de bir sussana. Ya Haydar abiciğim yapma böyle. Vallahi üzüyorsun beni. Söz sana. Düğünden önce Türkan'ı getireceğim. Söz.
Lan! Ne oluyor lan burada? Ha? Kambersiz düğün mü yapıyorsunuz bakayım? Vay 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 Ringo Şevket.
Reis baba.
Hey, ne reis babası lan? Teoman abi diyeceksin. Teoman abi anladın mı?
Reis, ne işin var burada senin? Daha önce de söyledim. Evin yansa gelmeyeceksin dedim.
Lan Haydar, kaçıncı gelişim bu benim buraya be? Ha? İşte geliyoruz, bir şey olmadı. Tanıyan oldu mu ki? He? Sen beni hayalet yaptın oğlum. Hayalet gibi olduk. Tanımıyor kimse.
Reis, kınamızın olduğunu polisler de biliyor. Senin buraya geleceğini tahmin ederler herhalde.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Haydar sen canını sıkma. Ama gelin hanım nerede bakayım onu göreyim.
İçerideler dayı, içerideler.
E hadi uzatın bakayım parmaklarınızı.
Hoppala.
Sebep?
E kınalamadan olur mu yavrum? Siz damadın sadıçları değil misiniz?
Yok.
Yok değiliz.
Peki sadıç kim?
Mukaddes. Geçmiş olsun sana be.
Ay sağ ol Şevket, vallahi biliyor musun ben sana hiç kızgın değilim. Vallahi her şey senin sayende oldu. İyi ki beni şikayet ettin. Çok iyi oldu. İyileştim ya ben.
Sen şimdi bana teşekkür mü ediyorsun yani?
Evet. Vallahi teşekkür ediyorum. Çok iyiyim ben. Oh, çocuklarıma da kavuştum. Çok güzel oldu.
Zeynep, bana bak sen bu karıya sakın güvenme ha. Bu çatlak şimdi biliyorsun.
Yok babam, Mukaddes Hanım iyileşti deme öyle ya.
Ya sen ne diyorsun? Bu deli be, deli bu. İyileşir mi deli hiç ha?
Vallahi hanginiz deli ben onu artık bilmiyorum yani.
Buyur.
Yok şu oyna oyna. Oh!
İçim kan ağlasa da kimsenin mutluluğunu bozmak istemiyorum Kamil.
Kardeşim kral adamsın sen de. Vallahi ex kaynananın düğününe bile geldin alay çekiyorsun da. <laughs> Altın kalbin var senin ha.
Ex ne lan?
Bilmiyorum. Neyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.